Herkese merhaba, ben Mustafa Okan, JCI Beşiktaş'tan. JCI benim için nedir? JCI benim için bir tutkudur. Başlı başına bir tutkudur. Aynı zamanda JCI insanı donatır, bir donanımhanedir. Neler yapar da bizi donatır'a gelecek olursak, örnek veriyorum 14 tane resmi eğitimi vardır. Bunlarla seni donatır. Bunların yanında topluluk önünde konuşmayla ilgili sıkıntılar yaşıyorsan bunu çok rahatlıkla aşabilirsin. JCI seni donatır. Neyle? İnsanlarla. Sana o kadar çok insan verir ki o insanlarla her şeyi yapabilirsin. Her şeyi. İster network kurarsın, ister iş anlaşmaları yaparsın, istersen bir kısmını cebine atarsın dostun olarak. JCI seni donatır. Neyle? Uluslararası vizyonla. İnsanların bir bakmışsın yurt dışından da insanların olduğu bir kalabalığa dönüşmüş. Onlarla artık yazışmalara başlarsın. Ticari olarak veya arkadaş olarak dostane ziyaretler, yaz tatilleri. Bir bakarsın Birleşmiş Milletler'de temsil ediliyorsun. Göğsün sığmaz kafesine gururla. JCI seni donatır. Neyle? Projeleriyle. Tutarsın insanlığın ihtiyaç kazanının bir kenarından, uyandırırsın farkındalığı ve hayata bir adım önde devam edersin diğer insanlardan. JCI takvimini donatır. Planını, programını, eylemini, harekete geçmen için gereken yol haritası ile donatır seni. İmkanlar sunar ilerleyebilmen için. Geleceğine yatırım yapabilme yeridir. JCI tamamlayıcıdır. Eksik parçanı tamamladığın. Güzel iş ortaklıkları da yaşanmıştır. Güzel hayat ortaklıkları da. JCI lider yetiştirir. Özgüveni yüksek. JCI üyesi olduğun zaman artı bir lensin vardır. Hayata başka açılardan bakmanı sağlayabilen. JCI altın bir maymuncuktur. Tüm kurumların kapılarını sana ardına kadar açabilen. JCI anne gibidir. Hata yapsan da sana sarılan, seni seven. Learning by doing diyerek hata yapma şansı veren. JCI bir tarihtir. Elbette ki JCI üyelerinin gözleri ufuk çizgisinde geleceği takip eder. Ama kulağımız geçmişin tarih sesleriyle alınan derslerle doludur. JCI koca bir ormandır. JCI Türkiye ise koskocaman bir ağaç. Göğe uzanan en uç yaprağımızda en yeni üyemiz, toprakta bizi sağlam köklerle tutan senatörlerimiz. Kısacası arkadaş, JCI bir tutkudur, tutkunu kovala.